6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremde 11 ilimizde çok büyük kayıplar ve yıkımlar yaşandı. Can kayıpları, mal kayıpları, tabii her şeyden önce de ciddi anlamda yakınlarını kaybeden, evini, iş yerini kaybeden ve aynı zamanda işini, aşını, geleceğini kaybeden on binlerce yurttaşımız var. Deprem bölgesinde deprem felaketini yaşayan gençlerimizin ya da ailesi deprem bölgesinde olan ama dışarıda yaşayan, kısacası depremden etkilenen tüm yurttaşlarımızın, çocuklarının, kendilerinin bu kurumlarca yapılan sınavlarda giriş ücreti alınmaması için bir kanun teklifi verdik. Biliyorsunuz sınav giriş ücretlerine yüklü miktarda zam yapıldı ve bu zamların yurttaşlarımız, deprem bölgesindeki vatandaşlarımız için çok ciddi anlamda hem sınava girme noktasında bir çekince hem de o harçları ödeyebilmek için ciddi bir ekonomik kaynağa ihtiyaç duydukları bir süreçten yaşıyoruz. Beslenme, barınma gibi temel sorunların dahi çözemeyen yurttaşlarımıza bir nebze olsun katkı sağlayabilmek, onları yaşadığı acılardan bir nebze olsun uzaklaştırabilmek adına bu sınav ücretlerinin o bölgede depremden zarar gören gençlerimiz, çocuklarımız ve tüm yurttaşlarımız için alınmaması noktasında kanun teklifimiz var. Buradan bu kanun teklifine ilişkin bir an önce hem iktidar cenahından hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tüm siyasi partilerce destek görmesini ve depremden etkilenen yurttaşlarımıza katkı verebilmek, onlara bir nebze olsun, küçük de olsa destek verebilmek adına bu kanun teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy birliğiyle kabulü için buradan da çağrı yapıyoruz. Afet bölgesi ilan edildiği ve bu ilanın devam ettiği süre boyuncaki tüm sınavlarda sınav ücreti alınmaması bizce önemli diyoruz ve bu konuda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerine ve partilere çağrıda bulunuyoruz.